Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necati. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tek başıma One Man Squad olarak PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Arkadaşlar oyunun sesi çok geliyormuş. Azıcık kısmam lazım. Şöyle ana sesi azıcık düşürüyorum. Tamam. Arkadaşlar bugün tek başımayım. One Man Squad olarak gireceğim. Varenga haritasında. PUBG Mobile Lite'de arkadaşlar altın sarı orman var. Bir de Varenga var. Orada Erangel, Miramar, Pochinki gibi yerler yok. Pochinki ne ya? Neyse. Pochinki diye haritam var ya. Neyse arkadaşlar. Ama çok uzatmadan videoya geçelim. Kanala abone olup videomu like atarsanız hepinize minnettar kalırım. Çok uzatmadan videoya geçelim. Başlıyoruz şimdi. Başlıyoruz. Eşleşiliyor şu an. Eşleşiliyor. Girdik maça. Arkadaşlar bu arada dün Mete ile video çekmiştik. Orada kulaklığımı taktığım için kulaklığımda mikrofonumda bir sıkıntı varmış. Onun için sesi kaydetmemiş. Onun için bugün Mete'ye diyeceğim bir daha video çekebilir miyiz? Çekebilirsek o mikrofonla işini hallettim. Öyle çekeceğiz. Dün sesimi kaydetmemiş. Onun için YouTube atamadım. Bugün Mete'ye diyeceğim bir daha video çekelim. Onun için bugün bir tabii gelirse kendi bir daha video çekip onu yükleyeceğim. Bugün iki video atmayı düşünüyorum ve maç başladı. Şu ilk başlarda oyun herhalde herkeste var bu. Biraz kasıyor sonra geri geliyor. Bir de ben şunu çok sevdim arkadaşlar. Dibinize atıyorsunuz veya herhangi bir adam atınca adam boyanıyor. Kapattım hoparlörümü. Ses de gelemez. Bakın gördüğünüz gibi sarı oldu. Böyle dibinize atınca da renk değiştiriyorsunuz. Bakın mavi oldu mesela. Kırmızı oldu. Böyle renk karışımı çok güzel bir şey oluyor. Arkadaşlar burada tabii şöyle isimleri değişik ama şu Şink Delta'ya atlamayacağım. Azıcık şuraya atlayacağım. Arkadaşlar isimleri değişik ama haritalar aynı. Mesela stadyum dediği school. Yani aynı, her şey aynı. School bildiğiniz. Sadece isim farklı. Bir de arkadaşlar şunu da demek isterim. PUBG Mobile Lite kesinlikle öneririm arkadaşlar. Hem boyutu çok düşük hem de arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz onlar. Hem de bayağı sarıyor yalnız, onu diyeyim. Yani mesela bazen arkadaşları çağırıp beraber oynuyoruz. Hadi lan bir daha oynayayım yani. Hiç çıkmayasım geliyor. Tabii derslerimiz var ama. Lan hayır hayır. Lan var çatıya indim dedim lan. Birim var. Aldım abi. Bir tek şu biraz şey kötü olmuş. Hasar oranı çok kötü. Hemen araba buldum. Bu çok güzel. Ver mini. Tamam. Hasar oranı çok kötü olmuş. Mesela M4 ile PUBG'de yani bazen AKM ile adamın bir headshot'ına bir kere vurduğunuz adam bayılıyor. Burada 100 kere vurmanız gerekiyor. Biraz o kötü olmuş. Buraya yine eğilmemiz gerekiyor. Ver tabancayı.
Ama şu özelliğini sevdim mesela. Mermi reload yaparken görürsünüz videoda. Hemen tabancanı dur lan, ne oldu? Ha. Thompson'ın yerine alacağım UMP'yi ya. Hemen tabancanı geçtiği buton eklenmiş. O çok güzel olmuş. Pardon, One Man Squad girmemişim. Arkadaşım varmış. Onu görmedim. Adam benim ölüyor akılsız. O AK mi o? Buran ben niye kapının üstüne çıktım? DP çıktı. DP ben aslında şöyle UMP'nin yerine alırım ben çünkü DP'yi çok seviyorum. Şu Allah. Gereksiz mermimiz UMP'nin mermileri var. Arkaya hop bir geçeyim. Geldim. Çatışmayın. Şöyle dedim. Ateş seslerine doğru gitmek istiyorum. Yani arkadaşlar burada mesela bazen ben PUBG Mobile'de, diğer mobilde bazen korkarak oynuyorum. Çünkü adamlar bir anda basıp beni indirecek diye. Ama burada o korkum yok. Adamları basabiliyoruz. Mesela drop savaşları çok güzel oluyor. Ben en çok onu seviyorum. Adam mı? Şunu mu alsam? Bu azıcık dayanıksız. Hem hangara girelim hem de şu arabayı alayım. Dur bekle. Hem de safe'e gitmemiz lazım. Ver abi. 3x. Bir daha mı 3x? Arkadaşlar oyunun bug'ını bulmuş durumdayız. Yine mini mermisi çıktı. Molotof alalım adam. Bir de bu kontrolü ben biraz şunu sevmedim aslında. Bunu özelleştirebiliyorsunuz da. Bu bombayı üste almış. O biraz şey olmuş. Videonun yeni başlığında bulduk arkadaşlar. Oyunun bug'ı. Aha drop düşüyor mesela. Bir de şu güzel olmuş mesela. Fortnite'da da var bu. Drop düştüğü yeri gösteriyor sana. Onu da işaretleyebiliyorsun. PUBG Mobile'de de var bu. Ama Fortnite'de yok maalesef. Ama çok özür dilerim, PUBG Mobile'de yok. Fortnite'da var. Çok pardon. Düştü. Drop düştü karşıya, gördüm. Drop karşıda. Kimse almamıştır umarım. İnşallah AVM çıkar. Bir tek burada AVM'nin hasarı değişmemiş. Onu sevdim. Adam var, adam var, adam var. Gel abi, seni DP ile alacağım. Dediğim gibi bakın hasar oranı çok kötü mesela. Biri daha olabilir. Tamam. Adam almış, drop'u lootlamış gidiyor. Neye gidiyorsun lan sen? Benim drop'umu mu çalacaksın?
8x AVM demedim mi? AVM demedim mi arkadaşlar? Şunu yerine alalım. Bunun yerine de AKM'yi alalım. Ben daha çok AKM oynarım. 556'ları salıyorum. Ya da bekle biraz alalım çünkü şunu alayım. Tamam, çünkü M416 bulabilirim. Onu direkt alırım. O zaman mermi ihtiyacı duyuyorum. Şöyle hemen bir yerde reload edelim. Mesela bakın gördüğünüz gibi tabanca tuşu geldi. Hemen basıyorsunuz, elinize tabancanızı alıyor. O güzel olmuş. Yeni drop düşüyor mu? Düşüyor. Hemen onunla gidelim. Sür dedim. Dur lan, bu araba değil benim arabam. Ben diğerini alacaktım, bekle. Benim arabam şurada. Arabam şurada. Yalnız arabayı iyi gizlemişim. Adamın görmemesi çok normal. Şunları bir yere değiştirelim. Sür dedim. Hemen gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yani eğlenceli bir oyun çıkıyor bence. Ben şu an eğleniyorum. Drop zaten dibime düşmüş. Orada biri var mı? Yok. Tamam. Geldim abi. Ver bir AVM daha. De arkadaşlar M200'ü kullanırım. Ben demedim mi arkadaşlar? Çünkü ya bunun olacağını biliyorum ya. İhtiyacım olacak dedim yalnız da. Bunları bir atmam lazım. 21 mermi tabancama yeter. Hatta fazla bile ama neyse. Şöyle dedim. Nereye basalım? Stadyum basalım mı? Belki birkaç kişi vardır orada. Hem M200'ümüz var. Bu arada şöyle. Groza'nın biraz hasar oranı değişmiş. M200'ün çok az değişmiş ama yani. Yine iyi. AVM'nin hiç değişmemiş, aynı. Hem boyutu düşük hem arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Hem sarıyor. Hakikaten sarıyor yalnız. Hemen basalım bir skull'u. Dibimizde. Buradayım, buradayım. Gelin bakayım. Ya da şu Rozhok tepesini mi alsak ki? Bekle. O. Neredesiniz? Karşıma, tam karşımda. Rozhok tepesinde dedim. Solumda kalıyor azıcık. Azıcık red zone'un içine girdik. Çık dedim. Alan içindeyim, sıkıntı yok. Lan! 8x'i niye takmadın? 8x'im nerede? Ha o. Var ya, bir an yanlış kattım sandım. Göremiyorum ki.
Her şeyi ben yapacağım yine.
Ben geliyorum lan, bekle dur. Bana mı artistleniyorsun? Bot ama. Botlara bazen sinir oluyorum. Geldim geldim dur. Arabayı bir sürersem. Gel abi. Neredesin? Seni arabayla öldüreceğim bot. Aha burada. Sen misin lan o? Lan lan lan. Red zone'a girdim. Allah beni kahretsin. Bir de sen misin, gel. Allah bas bas bas. Uf. Save etmem lazım. Siz zaten ölürsünüz orada. Bas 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 bas. 24 kişi. Bu adam şey mi ya? AFK mı çıktı? Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ne yapıyorsun lan sen? 18 mermim ne alakalı? Bu drop'a mı gelmiş akılsız? Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Kar 98 var ama almayacağım. Bu niye bu kadar mermi aldı? Ha M200 almış, tamam sıkıntı yok. Buraya birisi net gelir. Bir yere yatsa. Düştü drop. Arabayla, bilerek arabayla gideceğim çünkü adamlar gelirse arabayla önüme siper almam lazım. Kesin biri beni AVM ile gözetliyordur. Şöyle yapmam lazım. Gelen mi var? Kırmızı çıktı. Almayacağım. Biri geliyor karşıdan. Gelsin bakayım. Ama öyle artık ya. Gözetleyen yoktur değil mi lan? Abi, Allah! Bot lan. Ama nerede? Ya ne yapıyorsun orada ya? Ödüm koptu. Arabam mı patladı dedim ya. Şu evlere pusacağım bir. Umarım biri yoktur. Çıktım abi. Zaten birisi olsa ayak sesi gelir ama. Ne çıktı? M16A4 tamam, sıkıntı yok. Yatalım yere bir. Gel gel, arkamda mısın? Dur geliyorum. Ya öldürmeyin işte birbirinizi. Geliyoruz dedik ya.
Arkadaşlar bu arada oyunun hepsi bot değil. Ben mesela çoğunlukla bu zamanlarda ölüyorum. Oğlum botlar bir durun ya. Lan ana seyfe gidiyormuşum ya. Ne yapıyorum ben? Kili uğruna maçı kaybedeceğim şurada. Sağda biri var. Ha yok lan, o bizim en son. Ha şey dropçu bizim. Arkayı da kol. Bir dakika abi, bir enerji içeyim. Yakın var. Tamam. Hem de reload atmam lazım. Aldım abi, enerji daha içeyim. O benim canım fuller artık. 7 kişi kalmış. Net çoğu bot yani. Bu maç öyle denk geldi. Size geldi arkadaşlar o da. Seyfe koşuyorum. İnşallah ölmem. 5 düşmanımız vardı. Biri atladı aşağı akılsız. Şurada biri var mıdır bilmiyorum ama benim seyfe girmem lazım. Tepeye alan yaşadı şu an. Aslında arabayla mı gitseydim ki ya? Şu arabayla hemen bir tepeye çıkmaya çalışacağım. Çünkü bu maçta arkadaşlar şu an verdiği alana göre tepeyi almamız lazım. Karşıda biri mi gidiyor neyse onu bir bırakalım şu an. Bas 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 bas. Buggy'lendi yani. Bilmiyorum. Tepedesiniz. O herkes tepede. Tamam bu çok güzel. Lan lan lan. Şurada yol var mı? Şöyle çıkmaya çalışacağım. Bekleyin geliyorum. Oo gel gel gel. Seni bir AVM'le tanıştırayım. Adam bota benzemiyor yalnız. Aa! Bir daha var. Lan lan lan. Göster. Göster. Ne? Ama yeter ya. Kaç kişisiniz siz? Sol göstereceğim.
Adamlar bizden önce tepeye almışlar. Benim azıcık safe'e gitmem lazım. Çok kötü oynadım şu an, çok kötü pozisyondayım ya. Tamam. Gösterseniz oğlum, arkadan mı dolanıyorsun? Şöyle sağlı sollu gideceğim. Hı. Hadi lan gelsenize, yiyor mu? Aha alan da bende, hadi. Oğlum bunlar alana mı ölecek? O bence onların arkadaşıydı benim bayılttığımda aynı AVM ile. Geliyor. Yes be. Bu benim daha yeni öldürdüm. Bekle geliyorum. Orada daha varsınız siz. Durun durun. Lan lan lan. Dur abi abi dur abi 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 dur. Aha ben sıkıştım ya. Yes. Yes be. Yes be. Woo. Da bir dakika, ben sağda birini daha gördüm. Bir devam edeceğim de. O benim arkadaşım mıydı? Ben şu sağda sanki birini daha gördüm. Son dakika bunu da M200 dedim. Biri bayıldı. Da arkadaşlar bence çok güzel bir maç oldu. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız hepinize minnettar kalırım. Dediğim gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynadık. Aa burada biri ölmüş lan. Ha diyorum hele ben niye maç işi yaptım? Ha diyorum şu 3 kişi var, ben birini öldürdüm. Ne ara bitti oyun? Bu burada öldüğü için şey olmuş. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız hepinize minnettar kalırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.